Ulan ya ne kadar mutlu huzurlu bir ailemiz var burada. Vallahi çocuğumu ve karımı çok seviyorum. Ulan iyi ki evlenmişim ya, çok iyi yapmışım.
Ay aşkım vallahi iyi ki evlenmişiz ya. Vallahi evlenmeseydik çocuğumuz olmasaydı ne yapardım bilmiyorum. Herhalde sen olmasaydın tüm bu güzelliklerden vazgeçip şehri yok ederdim.
He vallahi ya, beni de kaktüs düzeltmeseydi öyle olacaktı vallahi. Ulan herkes birbirine borçlu, ne kadar iyi ya. Vallahi çocuğumuz iyi ki güzel büyüyecek hanım.
Ay vallahi çok güzel büyüteceğiz oğlumuzu.
Anne ben çok sıkıldım.
Sen çok mu sıkıldın oğlum, benim canım bir yerim. Hadi babanla oyun oynamaya ne dersin?
Ay vallahi sana ne oldu aşkım, hiç çocuğumuzla oyun oynamazdın.
O zamanlarda boş değildik, artık boşuz. Her şey tam otomatik olduğuna göre biz de eğlenebiliriz. Hadi oğlum gel seninle dışarı çıkalım.
Ay vallahi senin kafana bir şeyler düşmüş aşkım. Neyse bakalım ama sana güveniyorum. Hadi oğlum babanla dışarı çık da oyna.
Tamam baba, beni Şimşek McQueen'in yanına götür. Vallahi onun araba parçalarını çok sevdim ben.
Tamam oğlum tamam, hadi gel istediğin yere gideceğiz, gel bakayım. Seninle az baba oğul vakit geçirelim ya. Hadi bakayım babanı takip et oğlum.
Dikkatli ol benim canım oğluşum.
Tamam anne ya, ben başımın çaresine bakarım. Geliyorum baba, arkandayım. Hadi görüşürüz anne.
Ya bu kadın hiç arayıp sormadı, acaba bir şey mi oldu ya? Oo, hangi kadınmış kardeşim, bana da söyle.
Robot abi sen birisinin sevgili mi oldun?
Ya durun Allah Allah, teker teker sorun ya. He vallahi ya, ben birine tutuldum valla. Kimmiş kardeşim o, söyle biz de bilelim ya, biz de senin ailendeniz sonuçta. Lan birader ama kimseye söylemeyin ha. Özellikle çocuklar, siz kimseye söylemeyin bakayım.
Ben kimseye söylemem abi. Kime söyleyeceğim zaten? Hiç arkadaşım yok.
Vallahi aynı şekilde benim de hiç arkadaşım yok.
Vallahi bizden laf çıkmaz.
Ben zaten babamın yanından ayrılmıyorum.
Ulan ben de senin zaten kardeşin sayılırım ya. Kime söyleyeceğiz oğlum, hadi anlatsana biz de bilelim. Ulan iyi tamam anlatıyorum ya. Ya bu Robot Godzilla'nın karısı var ya. Ulan ben ona çok fena tutuldum ya. Kardeşim vallahi çok güzel kadın. Ney oğlum sen kafayı mı yedin la? He vallahi üşütmüş gibisin birader. Oğlum sen cidden çıldırmışsın ha. Ya oğlum hiç Robot Godzilla'nın karısına göz dikilir mi? Ulan neyin peşindesin sen ya? Ulan birader sevdiğimizden yapmıyoruz herhalde ya. Oğlum ben bu dünyadan gideceğim ya. Biraz daha kalırsam gerçekten burada öleceğim. Ulan Allah Allah ne diyorsun oğlum sen, çok karmaşık anlatıyorsun, detaylı bir anlat.
Ya baba neyin anlamadın işte, robot kadın gözünü kullanacak.
Vallahi evet baba ya, nasıl anlamadın sen? Gerçekten 3000 yıllık falan değilsin sen, yalan söylüyorsun.
Ulan oğlum niye 3000 yıllık olmayayım ya? Ulan oğlum 3000 yıllık olduğum için zaten anlayamıyorum ya. Of be biz de çok yaşlanmışız ya. Neyse birader neyse. Hadi sen şu olayın aslını bir anlat bakayım. Tamam kardeşim anlatacağım, bir dur sakin ol ya. Ya şimdi bunların fabrikasından çok özel bir tane alet var. Bu alet bizim için çok önemli kardeşim. Buraya düştüğümüz bozulan gemimizi yapacağız. Daha sonrasında o aleti oraya takacağız ve güç olarak kullanacağız. Vallahi bu alet çok iyi bir alet ya. Ulan alet nükleer enerji saçıyor. Ney, nükleer enerji mi? Oğlum o enerji sayesinde ben de mutasyona uğrayabilirim la. Oğlum senin gibi olabilirim la valla. Bak kardeşim seni şimdi küçük bir tehdit edeceğim. Ha, tehdit mi? Nasıl bir tehditmiş La o? Birader valla bizler de çocuklarımla beraber bu gezegenden çok sıkıldık. Ulan her gün aynı şeyi yapıyoruz ya. Kardeşim o yüzden sen bizi de götüreceksin ve biz de kimseye bir şey demeyeceğiz. Ulan oğlum gemi 4 kişilik ya, sizi nasıl götüreceğim ben? Oğlum benim de 3 tane çocuk var ya. Ulan birader ben orasını bilmem. Valla bizi de götüreceksin, yoksa şimdi gider Robot Godzilla'ya söylerim. Of ulan of, başıma büyük bir bela aldım ya. Ulan neyse ya. Yapacak bir şey yok birader, sizi de götüreceğiz. Dur bakayım ben şu kadını bir arayayım. Şöyle hop çalıyor telefonu.
Ay en sevdiğim aşkım arıyor beni ya. Vallahi arıyor, billahi arıyor. Of ya, ben bu adama çok fena aşık oldum. Dur bakayım şu aşkımın telefonunu açayım. Alo aşkım, ne haber?
İyiyim aşkım iyiyim, sağ ol ya, sen nasılsın?
Ay ben mükemmelim aşkım ya. Şu anda evim boş. Kocam ve çocuğum gezintiye çıktılar. Vallahi şu an burada tek kaldım ha. Kocaman fabrikada yalnızım.
Ne, şu an gerçekten fabrikada kimse yok mu aşkım? Bak kardeşim fırsat bu fırsat ha, değerlendir kesinlikle.
Vallahi robot abi gerçekten değerlendir, hadi git oraya.
Alacağını bugün almalısın kardeşim, yoksa başka alamazsın herhalde.
Harbiden abi baksana ev boşmuş.
Aşkım arkandan sesler duyuyor gibiyim. Kim var yanında?
Ya ulan biraderler bir sessiz olun, kadın anlayacak şimdi. Kimse yok aşkım, kimse yok, tekim ya ben de. Vallahi canım çok sıkılıyordu, o yüzden bir arayayım dedim.
Ay vallahi benim de canım çok sıkılıyor aşkım ya. Bize gelsene, eğleniriz burada.
Ne, size mi geleyim, emin misin aşkım? Ya oğlum ne garip garip sorular soruyorsun, git işlesene hadi ya.
Vallahi baba bu adamdan bir cacık olmaz ha. Biz anca yani seneye gideriz.
Ya kardeşim hadi ya gitsene.
Abi git var ya, ben seni tokatlayacağım şimdi.
Ya bir susun, tamam tamam aşkım geliyorum.
Ay tamam o zaman aşkım, ben burayı birazcık hazırlıyorum. Öyle romantik bir ortam yapayım. Of çok güzel olacak, çok güzel olacak.
Tamam hayatım sen ayarla bakayım oraları, ben birazdan geliyorum. Hadi kapattım, seni seviyorum aşkım, görüşürüz. Ulan bir sessiz olmadınız biraderler ya, niye sessiz olmuyorsunuz ya? Ula oğlum sen ne geri zekalı adamsın ya. Vallahi birader sende akıl makıl yok ha. Oğlum kadın gel diyor, sen niye ısrarla gitmemeye çalışıyorsun ya? Ya birader sen taktikten ne anlarsın? Ben onun ısrarla çağıracağını biliyordum. O yüzden alfa erkeği oynadım kardeşim. Ya sen ne bileceğim be. Allah'ımın maymunu gelmiş buraya bana bir şeyler öğretiyor ya. Ulan oğlum bak düzgün konuş, söylerim ha.
Vallahi babamla düzgün konuş, hepimiz seni döveriz ha.
Ulan nereye düştüm ben ya? Tamam biraderler tamam, hadi benim hazırlanmam gerekiyor. Şimdi gidiyorum ben, görüşürüz. Oğlum geldik mi artık, yoruldum ya vallahi, şarjım bitecek.
Geldik baba geldik, burası işte. Hadi bakayım ben kapıyı çalıyorum. Şimşek McQueen kardeşim evde misin? Ben bebek robot Godzilla.
Aa canım kardeşim evdeyim, olmaz mıyım? Gir içeri hadi, kapı açık.
Yok kardeşim kapı açık değil.
Şimdi bir daha bak birader.
Oha kardeşim açıldı gerçekten.
Oo hoş geldiniz robot ailesi.
Hoş bulduk ya, hoş bulduk. Vallahi seni çok özledim kardeşim.
Sorma birader ya, vallahi ben de seni özledim. Ya şu benim hızı bir ayarlayalım birader, biraz daha hızlanayım ya.
Olur olur yaparız şimdi. Bak bu benim babam.
Merhaba Şimşek McQueen kardeşim, tanıştığıma memnun oldum.
Vallahi ben de memnun oldum. Çocuğunuz gerçekten çok zeki.
Biliyorum Ben yaptım onu birader, ben yaptım.
İşte ben de onu biliyorum. Tamam bakayım, hadi geç içeri robot bebek. Şey ama bir dakika. Baba Godzilla. Ya birader senin kolun niye yok?
Ne, kolum mu yok? Oha, harbiden kolum yokmuş la. Ulan kolu evde mi unuttuk acaba ya?
Ya baba kolu nasıl evde unutabiliyorsun ya? Baba gerçekten salaksın he.
Hey bebek bebek, babanla düzgün konuş.
Yok McQueen biraderim yok, çocuk haklı. Ulan bu biraz salaklık ya. Neyse oğlum sen geç oyna McQueen'le beraber. Ben bir eve gidip kolumu alıp geliyorum ya.
Tamam baba, sonra görüşürüz.
Hadi bakayım bay bay. Ulan kolu nasıl evde unuttuk ya. Şimdi o kadar yol kim gidecek? Neyse bari uçarak gideyim ya. Ulan hadi birader ya hadi, kadın seni bekliyor. 30 saattir bir gidemedi. Dur oğlum dur ya, öyle hemen basit mi onlar? Şöyle sırt çantamı da ayarlayayım. Eşyaları çalacağız oğlum, öyle basit değil. Ulan hadi 2 saat geçti birader be. Tik tak tik tak zaman işliyor. Vallahi eve robot Godzilla giderse eyvah yedin birader. Ya birader dur, acele ettirme, halledeceğiz. Şunu da alayım şöyle.
Ya abi dünyayı aldın hadi be.
Birader amma hırsızlıkmış ha, biz de mi gelsek?
Yok oğlum ya, ne yapacaksın? Vallahi yakalanırsak pişeriz.
Neyde pişeceğiz birader?
Oğlum orası fabrika, altta sürekli lav var.
He birader doğru söyledin la valla.
Bakılsız kardeşim benim ya.
La oğlum düzgün konuş.
Ya çocuklar susun, araya bir de siz de girmeyin. Vallahi zaten ortam şu an çok gergin. Hadi birader sen de bir hazırlanamadın ya. Neredeyse hazırım, şunu da alayım şöyle. Ulan şöyle ağzıma da bir parfüm sıkayım. Vallahi 10 numara oldum he. Hadi birader ya hadi yürü yürü yürü. Çok geç kaldın ya, çok geç kaldın. Hadi gidiyorum ben biraderlerim, hoppa. Şöyle şuradan atlayayım bakayım. Oo vallahi uçuyorum he, jetpack çalışıyor. Ulan ne gerizekalı adammış bu da ya. 30 saattir bir gidemedi. Çocuklar dua edin de vallahi adam halledebilsin, gidelim buradan.
İnşallah baba inşallah da vallahi halledemeyecek gibi görünüyor ya.
Oğlum ağzını hayra aç ya. Ulan inşallah halleder ya. Neyse çocuklar ben biraz kestiriyorum, hadi görüşürüz.
Ay vallahi ortam çok güzel oldu ya. Şuna bakın, her yeri mum yaptım. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Ay King Kong aşkım gerçekten çok bayılacak. Hadi bakayım, gelmedi 2 saattir odaya. Nerede kaldı acaba?
Biri beni mi çağırdı acaba ya?
Ay aşkım gelmiş, hoş geldin hayatım. Bak buraları komple senin için mumlu yaptım.
Vallahi çok beğendim hayatım ya. Gerçekten çok güzel olmuş. Ay senin ellerine sağlık, yerim o ellerini.
Ay beni utandırıyorsun aşkım ya. Yanıma gelsen hayatım, sana bir sarılayım.
Yanına mı geleyim geleyim de ne zaman gelecek kocan?
Ay o daha 1-2 saat gelmez aşkım ya. Hadi gel bakayım yanıma, sana bir sarılayım. Çok özledim seni.
Hemen geliyorum hayatım yanına. Aç bakayım kollarını benim için.
Açtım aşkım, seni bekliyorum.
Ya 2 saattir deniyorum, eksik kol olunca uçamıyorum ya. Ulan mecbur yürüyeceğiz, çocuğa da ayıp oldu ya. Neyse bakayım hadi hadi hızlanalım. Of ulan of, kolu herhalde tuvalette unuttuk ya. Ya da şarj olurken unuttuk. Ulan ne gerizekalı bir adamım ben ya. Ulan kol unutulur mu ya? Neyse bakayım neyse, geldik geldik, hadi bakayım hadi. Hadi bakayım şöyle. Ha? Ne oluyor la burada?
Ay Aşkım sen niye erken geldin?
Niye mi erken geldim? Ulan kolumu unutmuşum. Vallahi kolumu almaya geldim ama bu nasıl manzara la böyle? Ulan Robot King Kong sen benim arkadaşımsın, ne yapıyorsun? Ya birader şey ya. Ulan Allah Allah, ne diyeceğim adama ya?
Of ya çok fena yakalandık.
Oğlum söyleyinsene, ne yapıyorsun benim karımla? Niye öpüşüyordunuz siz? Ya birader şey, bunun boğazına bir şey kaçmış da onu temizliyordum ben.
Ay vallahi doğru söylüyor aşkım.
Lan başlatmayın yalanınıza. Sen nasıl olur da beni aldatırsın ya? Ulan bir de en yakın arkadaşımla. En yakın robot arkadaşımla ya. Ulan bu nasıl bir düzmece ya? Ulan kalbimi çok kırdınız ya. <laughs> Gidiyorum ben, ne haliniz varsa görün. Ayrılıyorum senden. <laughs> Çocuğumu da alıyorum, gidiyorum ben buradan.